Xabi Alonso yönetimindeki Real Madrid'de Arda Güler, formunu yükseltmeye devam ediyor. Milli Yıldız, Real Sociedad maçında takımının ikinci golünü kaydetti. İspanyol basını, Arda Güler'in Kylian Mbappe ile yakaladığı uyuma dikkat çekti. İspanya La Liga'da hafta sonu oynanan maçta on kişi kalmasına rağmen Real Sociedad'ı deplasmanda iki bir yenen Real Madrid, ligdeki kayıpsız serisini sürdürüyor. Xabi Alonso yönetimindeki ilk sezonunda başkent ekibi, dörtte dört yapıp on iki puan toplarken liderlik koltuğunda oturuyor. Real Madrid'de Xabi Alonso'nun göreve gelmesinin ardından bu sezon ligdeki tüm maçlarda ilk on birde yer alan Arda Güler, performansını artırmaya devam ediyor. Milli Yıldız, Real Madrid formasıyla bu sezon La Liga'da dört maçta sahaya çıkarken iki gol ve bir asist kaydetti. İspanyol basını, Arda Güler'in takımın yıldız ismi Kylian Mbappe ile yakaladığı uyumu değerlendirdi.